Yeni doğan bebeğimizin göbek bağı düşene kadar günde bir kez %70'lik alkol ve steril gazlı bezle göbek bakımı yapmak durumundayız. Göbek bakımını yapmak için bebeğimizin kıyafetlerini çıkarıyoruz. Bu esnada eğer bebeğimizin altı kirliyse önce alt bakımını yapıp daha sonra göbek bakımını yapabiliriz. %70'lik alkolümüzü steril gazlı beze döküyoruz. Daha sonra göbeğin ciltle birleştiği yerden, göbek bağının kopacağı yerden kordonu, taktığımız mandalı çift taraflı olarak güzelce temizliyoruz. Bu esnada alkolü çok fazla bebeğimin cildine yaymamaya özen gösteriyorum ki alkolün kurutma özelliği olduğu için bebeğimin cildini de kurutmayayım diye. Ve göbek bakımını yaptıktan sonra primasını göbek bağı dışarıda kalacak şekilde bağlıyorum bebeğimin. Ve daha sonra giydiriyorum. Göbek bakımını yaparken eğer ki göbekten gelen kötü bir koku, akıntı hissederseniz bu esnada mutlaka çocuk hekiminize başvurmanız gerekmekte.